Merhaba dostlarım benim. Yeniden merhaba. İyi insanlar hep kullanılırlar. Bana gelen yüzlerce danışanımdan, telefon açan birçok danışanımdan hep duyduğum bu. Ben çok iyiyim ama hep kullanılıyorum. Hep kötü insanlar beni buluyor. Ve ben bir türlü bunlardan kurtulamıyorum diyorlar. Ve bundan dolayı kendilerini sürekli mutsuz hissediyorlar. Ben de soruyorum. Neden iyi insan olmaya çalışıyorsun ki? Senin olman gereken kendin olmaktır. İyi insan olmaya çalışmak demek aslında en iyisi benim dediğin zaman etrafında kötülerin oluşması gerekir. Böyle bir frekans ortaya çıkar ve sen iyi olman için evrensel akılda senin etrafında kötüleri toplar. Bunun nedenleri nedir? Neden sen iyi insan olmaya çalışıyorsun ve herkes seni kullanıyor? Herkesle iyi geçinmeye çalışıyorsun. Kimseye küsmüyorsun. Yapmak istemediğin bir şey için bile hayır diyemiyorsun. Aşırı fedakarsın. Eleştirilmekten korkuyorsun. Yalnızlıktan korkuyorsun. Ve yükleniyorsun. En iyisini ben yaparım diyerek her şeyin en iyisini ben yaparım. Yani kurtarıcı rolünü üstlenirsin. Tabii ki insanlar da, etrafındaki insanlar da madem bir kurtarıcımız var, iyilik perimiz var, o bize iyilik etsin. Ne küser, ne hayır der, fedakardır, istediğimiz her şeyi ondan alabiliriz. Etrafımızda işte ne oluşur? Fırsatçılar oluşur. Ve bu fırsatçılar da sizin bu halinizden, bu iyi olma çabanızdan hep faydalanırlar. Siz veren olursunuz. İsteyen değil, alan değil. Beklersiniz ki ben çok iyi insanım. İnsanlar beni anlasın, ben istemeden onlar bana versin diye beklersiniz.
Ama yine sizi anlamazlar. Yine sizin için bir şey yapmazlar. Ama kendilerine geldi mi her şeyi isterler. Siz de koşa koşa onların sorunlarını çözmeye, onların mutsuzluklarını ortadan kaldırmak için elinizden gelen her şeyi yaparsınız. Ve bu onlar için alışkanlık haline gelir. Normalleşir. Siz iyi bir insansınız. İstenen her şeyi yaparsınız. Fedakarsınız. Çözüm bulucusunuz. Kurtarıcısınız. Ama sizin için kimse bir şey yapmıyor. Zaten fırsat bırakmadınız ki kimseye sizin için bir şey yapsın. En önde koşuyorsunuz. Ama sizi onaylamadıkları, eleştirdikleri, belki yapmaktan hoşlanmadığınız bir takım şeyleri de yapmak zorunda kaldığınız için sürekli mutsuz hissedersiniz. Kusura bakmayın ama siz iyi bir insan değilsiniz. Siz yalnızca hamalsınız. Herkesin sorununu üstlenen, hayır diyemeyen, küsmeyen, tartışmayı sevmeyen, yalnızlıktan korkan birisiniz. Aslında iyi değilsiniz. Çünkü kendinize iyilik yapmıyorsunuz. Başkalarından bekliyorsunuz. Onlar da sizi anlamıyor ve bağırıyorsunuz. İyi insanlar neden kullanılır diye bağırıyorsunuz. Evet dostlarım benim. Herkesle iyi geçinmek zorunda değilsiniz. Küsmeyi de bileceksiniz. Hayır demeyi de. Herkesten onay takdir beklemeyeceksiniz. Siz kendinizi onaylayıp kendinizi takdir edeceksiniz. Kaybetmekten korkmayacaksınız. Yaşamın akışında olacaksınız. Yaşamın akışı içerisinde dönün bakın hayatınıza. Kaybetmek istemediğiniz nice insan geldi geçti hayatınızdan. İyilikleriyle, kötülükleriyle dönüp baktığınızda şimdi şu anda onları hatırlayabilirsiniz. İyi insan olmaya çalışmayacaksınız. Kendiniz olacaksınız.
Kimsenin hamalı olmak zorunda değilsiniz. Allah kimseye kaldırabileceğinden fazla yük vermez. Ve bu onların kendi sorumluluklarıdır. Siz onların sorumluluklarını alarak aslında onları tembelleştiriyorsunuz. Ve siz onların sorumluluklarını yaptığınız için onlar güçsüzleşiyor. Güçsüzleştikleri zaman da onların bütün sorunlarını siz yüklendiğiniz için yükünüz artıyor. Ağırlaşıyorsunuz. Bel ağrıları da çekersiniz. Onlar da buna alıştıkları için kendi sorumluluklarını yapmaz hale geliyorlar. Derslerini veremezler. Güçsüzleşirler. Siz kurtarıcısınız. Kurtarıcı olmak zorunda değilsiniz. Sizin kendi sorumluluğunuz var zaten. Allah size bir yük verdi. İyi olmaya çalışmak zorunda değilsiniz. Gerektiği zaman istemeyi de bileceksiniz. Gerektiği zaman hayır demeyi de bileceksiniz. Onlar size hayır dediği zaman siz kendinizi kaybediyor musunuz? Onlar da kaybetmez. Hatta kendi sorumluluklarını aldıkları için de güçlenirler. Senin sorunun kendin olmaktır. İçine sormaktır. Hissetmektir. Bunu yaparsam benim için beni mutlu mu hissettirir, mutsuz mu hissettirir? Mutlu hissettirirse yapın. Mutsuz hissettirirse yapmayın. Bırakın. Onlar da kendilerini geliştirsin. Yalnız kalmaktan korkmayın. Bu dünyada kimse yalnız değil. En azından yanımızda Allah'ımız var. Bizi yaradan var. Yalnızlık Allah'a mahsustur. Hayatımızdan biri giderken onu tutmak yerine bırakın gitsin. Yenisine yer açılır. Belki gelecek olan ondan çok daha muhteşem biridir. Ne biliyorsunuz? İyi insanlar genelde olumsuz duygulara tahammül edemezler. Tartışmalara, yalnızlığa, eleştiriye ve hep yapıcı olmaya çalışırlar. Ama bazı şeylerin de yıkılması lazım.
Orada senin engel olmana gerek yok. Bir şeylere engel olmana gerek yok. Akışta ol. Su akar, yerini bulur. Herkes kendi gücünü alsın. Sen iyi olmaya çalıştığın sürece tabii ki kullanılacaksın. Kendini kullanılmış hissedeceksin ve kimse de seni anlamayacak. Haklı olduğun noktalarda dik duracaksın. Gerektiğinde hayır demeyi bileceksin. Sana uygun olmayan frekanstaki insanları hayatından çıkarabileceksin. Kendini onaylayacaksın. Birilerinden bunu beklemeyeceksin. Değersizlik duygusuyla kendini yok etmeyeceksin. Sen çok değerlisin. Allah bizi kendi özünden yarattı. Özene bezene yarattı. Eşsiz yarattı. Bundan önce bir tane daha benim aynımdan olmadı. Bundan sonra da olmayacak. Ben tekim, özelim, bir taneyim, muhteşemim. Allah muhteşem olmayan bir şey yaratmaz. Bu yüzden kendini değersiz görme. İyi olmaya çalışmak yerine kendin ol. Kendine bir iyilik yapmak istiyorsan kendini mutlu etmeyi öğren. Senin mutluluğundan başkaları mutsuz oluyorsa bu onların sorunudur. Senin sorunun değil. Ben sevdiğim insanların mutlu olmasını istiyorum. Benden gitseler bile mutluysalar bundan daha güzel bir şey yok. Ben kimsenin sahibi değilim. Onların güçlenmelerini, kendi ayakları üstünde durmalarını istiyorum. Bu yüzden insanları serbest bırakmalıyım. İhtiyacım olduğu zamanlarda, onların da bana ihtiyacı olduğu zamanlarda paylaşmayı, gönüllü paylaşmayı bilmeliyim.
Bunu yapmalıyız dostlarım benim. Eğer biri senin kendin olmana izin vermiyorsa, sen de yalnızlıktan, kaybetmekten korkarak sürekli taviz veriyorsan, kusura bakma ama sen en büyük haksızlığı, en büyük kötülüğü kendine yapıyorsun. Sen iyi bir insan değilsin. Çünkü kendine kötü davranıyorsun. Kötüsün. Birilerine iyi gözükmek yerine kendin ol. Dön ve şimdi kendi içine bak. Seni mutlu hissettiren neyse onu yap. Gitmesi gerekli olanlar gitsin. Kalacak olanlar kalsın. Ama seni iyi hissettirecekler kalsın. İlk adımı isteyerek at. Mucizeler mutlaka gerçekleşecek. Kendinle barış, dünya seninle barışmaya çoktan hazırdır. Eğer dilim sürçtüyse özür dilerim. Beni dinlediniz, benim söylediklerimi uyguladınız, kanalıma abone oldunuz, muhteşem yorumlar yazdınız. Teşekkür ederim. Teşekkür ederim. Teşekkür ederim dostlarım benim. Yeni konularda görüşünceye kadar hoşça kalın, dostça kalın, ışıkla kalın, sevgiyle kalın. Sizleri çok seviyorum. Dostlarım benim.